Merhabalar herkese, ben Pedant. T.A.B.S'in yeni bölümüyle devam ediyoruz. En son bu iskeletleri yenmiştik. Artık biz iskeletlerdik. Şimdi bunlara karşı... Benim karşıma bunlar geldi mi? Gelmişti ha şey. Vampirler fena aslında. Vampir olabilir bak. Ömürüyorlar. 4000 paramız mı var? Şöyle bir şey yapsak bir kaç tane koyabiliyoruz? Hepsinin karşısına birer tane bir atayım şu büyücüye. Büyücü olsun hadi. Tamam mı? Bir de şu vampirden <laughs> adam nom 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 diye ses çıkarıyor. Deneyelim bakalım. Herkes tek yedi. <laughs> Büyücüler hep tek yedi. Vampir de tek yedi. Uç bakalım. Güzel. Bunu da ye. Çok güzel. <laughs> Vampir gitti, ne güzel. Burada kaldı. Şuraya bakalım. Evet. Uç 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 uç. Öf. Sıra burada. Çok güzel abi. Vampirler mükemmel ya. Vallahi yeme yeme bitiriyorlar adamları. Şundan bir koyalım. Bir de iki tane şundan koyacağım hadi. At bakalım. Oo. Oo, sekiyor bir de. Ulan bizim şeyi öldürdü ha. Bizimki bizimkini öldürdü yani. Tüh, bir tane kaldı ya. Bir daha deneyeceğim, dur. Bu sefer şu kılıçları biraz geriden başlatalım. Seke seke bize geldi ya top. Şansa bak. Çok güzel. Saydır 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 saydır. Çok güzel. Bu sefer aldık ya. Bir önceki oyun şanssızlık oldu yani şimdi. 5000 paramız var. Bir deneme yapsam. Şöyle. 200'lerde şöyle koysam. Bakacağız. Seke seke sektire sektire olmadı. Başaramadık. Denemeydi bu zaten. Çok etkili olacağını ben de düşünmüyordum. Temizle. 2500 aslında iki tane şundan koysam belki hepsini tertemiz yapar var ya. Şöyle. Böyle iki tane koyayım. Şovu izleyelim.
İzleyelim abi. Çabuk gitti ya. Yok, alamayacak bu. Evet. Olmadı şov. Başaramadık. Hmm. Şunlar var. Şöyle 2-2 koysa. Tamam mı? Ya da 3 koyalım hadi. Tamam mı? Güzel. Şimdi bir kılıççı buraya, bir kılıççı buraya. Bir tarafı güçlü yapalım. Şöyle okçu da koyalım. 80 olmadı pek. Devam. Çok güzel. Kılıçlar kalkanlara olmuyor. Evet. Abi biz bunları <laughs> nasıl alacağız ya? Şaka maka. Baksana. Ulan dalga geçiyorduk. Nasıl alacağız biz bunları? Yani şöyle bir şey yapacağız. Bunları ikişer tane şey koyacağız. Şimdi bunlar kalkanlı. Hani şunlar bir vurup şey yapabilir. Şunların karşısına vampir atabiliriz. Şöyle. Bunun da yeterli olacağını düşünmüyorum. İki de büyücü atalım hadi. Bir mi atalım? Bir atalım. Şey kalmadı yani. Ah, böyle deneyelim hadi. Başka ne yapacağız? Başka yapacak bir şey yok. Bu bile almıyor ki. Allah Allah. Yok. Vallahi olmadı. Başaramadık abi. 3. 2500 bir tane şundan koy. Tamam mı? Tamam. Çok oldu. 1 2 3. 1 2 3. Vampir koy. Güzel. Ha, bir tane de iskelet. Bir de böyle deneyelim.
Tamam. Fena değil. Fena değil. Kötü. Buna saldırmamaları lazım. Olmadı. Tamam. Güzel. Şöyle bir şey yapacağım. Bunları dikkat dağıtacak. Tamam mı? Bu da arkada temizleyecek. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Devam. Bir yandan çayımı da yudumlayayım. Çok çabuk oldu ya. Abi ne zormuş böyle ya. Vallahi çıldıracağım. Yok. Gel. Al. Bu da olmuyor. Şöyle bir şey olacak yani. Ne yapayım başka? Al. Haydi. Yani başka çözümü yok. Böyle böyle bir şey deneyeceğiz. Bu muymuş çözüm? Bu da değil. Bunu da çözemedik. Bunu da çözemedik. Gelin buraya. Aralardan ok koyalım. Birini al. 1, 2, 3 tane vampir atalım. Abi bir tane de kılıçlı koyalım. Anca bu olacak. Aklıma başka gelen bir şey yok. Şu toplu yere sağlam bir atabilsek. Atamıyoruz ki. Yok. Gitti. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi çıldıracağım. Gel şuraya. Gel şuraya. Nerede o? Ah. Devam. Ama iki kişi alamadı yani ya. Zorla. At oğlum artık. La havle ve la.
Vallahi ne yapacağımı şaşırdım ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Şunu yandan bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu şöyle koyacağım. Hı. <laughs> Daha kötü oldu ya. Bunlar çok çabuk gidiyor ya. At oğlum hadi. Artık hangi kombinasyon deneyeceğimi şaşırdım ya. Hiçbiri bir işe yaramıyor ya. Tek yiyorlar baksana. Hem büyücüden tek yiyor hem mızraktan tek yiyor. Hadi belki bir ihtimal. Mızraktan önce siz yüklerseniz. Allah kahretmesin ya. Tüh. Güzeldi de. Şöyle deneyim, biraz geriden gelsin. Bir de böyle deneyim. Hiç alamıyorlar ki. Çok çabuk tek yiyorlar ya. Yani bu kadar çabuk olmamalı ya. Ama bir tane koyun bari, ne yapayım? Vallahi arkadaş şuna kaç dakika harcadık ya? Kaç dakika harcadık şuna ya? Atın artık. Allah Allah. Öyle deneyim biraz. Abi farklı şeyler deneyeceğim. Yapacağım bir şey yok. Vallahi yapacağım bir şey yok. Şöyle bir şeyler deneyeceğim artık. Yok. Kafayı yiyeceğim ya. Çıldıracağım ya. Bir tane mızrak yiyor ya. Bir tane ya. Allah kahretmesin ya.
Şunları bari dizeyim de belki okla mokla bir şey yaparlar. Yanlışlıkla birini öldürürler belki. Bak gitti bizim şeye vuracak şimdi. Atın artık şu okları. Yok. Olmuyor. Olmuyor. Ne yapsam olmuyor. İki bununla destekle. Öne de iki tane şundan koy. Mızraklara baksana. Direkt tek. Direkt. Vur şöyle ha ya. Gitti. Aha lan. Vallahi aldık var ya. Şu salak kaçırdı da öyle aldık mızrağı ya. Şansı aldık ya. Allah Allah. Bu neymiş arkadaş ya? Çıldırttı adamı ya. Al. Şöyle vursa belki gider. Haydi bakalım. Gitti nereye attı ya. Gitti nereye attı. Allah'ım ya Rabbim. Başka oluru yok bu iş. Haydi bakalım. Şu da şunu öldür değil mi? Mızraklı. Dur. Dur. At artık. Hadi at kaba.
Şunu atacaksın şuna. Hı. Emin. Emin oğlum. Emin. Oh be. Bu neyi ben hiç beğenmedim bu vallahi iskeletleri ya. Zor oluyor ya. Hadi emin bakalım. Eme eme alacağız hadi. <laughs> Bu taraf gitti de şu taraf aldı herhalde. Bura gitti. Bura benim, haydi. Benimkiler iyi ememiyor. Yok. Benimkiler biraz şey çıktı. Şöyle dağıtalım bir. Şuraya da bir kılıç koyalım. Devam. Haydi. Kılıçlı saydır arkadan. Ben niye bunu atamıyorum? Yok. Vallahi atamıyorum. O kendi yapsın kılıçlı. Tamam. Şunları çek abi. Bu şeyler iyiymiş yine. Bizim vampirler. Böyle. Bir tane şundan koy. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Tamam. Haydi bakalım. Kılıçlı fena değil. Bunlara karşı. Azrail idare eder. Çabuk gidiyor Azrail. Yine vampir hepsinden iyi valla. Şöyle yapsak daha şey olur yani. Arkalarına en azından şöyle arkadan şey yapsınlar. Uçsunlar. Bence daha iyi olur. Ha. Şeyler sallamadan yapışırlar en azından. Hı, sen de arkadan saydır. Kılıççı.
Yok, olmadı ya. Kılıçlı da az vuruyor. Kılıçlı az vuruyor. Kılıçlı. Aa, aldık lan. Vallahi aldık ha. Şok oldum. Şaka maka aldık ya. Ne bölünmüş arkadaş. Geldik şeylere. Ne bunlar? Knight'lar, şövalyeler. Bir de bunlarla uğraş. Şimdi şunu şuraya koysam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saldır. Saldır, saldır, saldır. Emin oğlum, emin. Emcuklayın lan. Hah. Helal be. Emcuklayın lan. <laughs> Bak bu sardı, bu zevkliydi. Çünkü çok güzel bitirdik, yaptık yani. Oo. Bu iş zorlaşıyor gitgide. Şimdi birer tane bundan koyalım. Çok mu oldu birer tane? Yo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ama bir tane de iskelet size. Güzel be, emin. Vurun, parçalayın, yapın bir şeyler. Çok güzel. Olmadı. Olmadı. Bu bizim kendi adamı öldürüyorsun ya. Öldüm, ölmemiş iyi. Em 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 em. Heh. Şu vurmadan önce heh. Ah be. Şeyleri alsaydı şunları. Acıları. Can vermeden önce o güzel olurdu. Ne yapabiliriz? Bir taraftan full gelebiliriz. Şöyle uçarak kaçarak hani tek yönlü. Güçlü geliriz kalabalık olup belki. Deneyelim.
Belki olur. <laughs> Abi <laughs> vampirler vallahi eme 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 kazandılar. Hadi bakalım 1v1 kim alacak? Bizimki önce vurursa bizimki alır. Vur. Heh işte be. Abi vampir gücü. Emiyoruz, kazanıyoruz. Tertemiz. Bu da bayağı zor gibi duruyor ya. Buna bir dahaki bölüm devam edelim. Bu bölümü de burada sonlandıralım. Güzel gidiyor. Heyecanlı bölümler ilerliyor. Zor, kolay. Bir bölüm geçemiyoruz. Bir bölüm çok kolay geçiyoruz. Hiç ayarımız yok, ortamız yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.